Ne iş yapıyorsun?
Ben mi?
Yok baban.
Ha, babam bakkaldı.
Ne bakkalı? Yani süpermarket mi?
Oo.
Yani süpermarket zinciri.
Oo.
Güzel, karlı iş. Ee, sen ne iş yapıyorsun?
Süper ambarda çalışıyorum.
Ne?
Yani sevk edilecek mallar bana gelir, ben gönderirim.
Yani nakliye müteahhidi.
Oo.
Yurt içi, yurt dışı.
Karışık. Oo.
Amerika, Avustralya.
Oo. <laughs> Orası neresi ya? <laughs>
Şakacı, vasıtalar senin.
Oo. Vız vız tırıs. <laughs>
Allah Allah! Allah Allah!
Ezan mı okuyorsun Adnan Baba?
Yo, çok heyecanlandım. Maşallah bu genç yaşta bu ticari kabiliyet.